Narine kıyanlar hesap verecek. Diyarbakır Bağlar'ın Tavşantepe mahallesinde yaşayan 8 yaşındaki Narin Güran'ın 21 Ağustos'ta kaybolduktan hemen sonra 19 gün efendim sonra cesedi bulundu ve annesi, abisi ve amcası dahil cinayetle ilgili 12 kişi tutuklu şu an. Evet, Bakan Tunç, Adalet Bakanı Tunç'tan açıklama. Narin cinayetinde beklenen açıklamayı Adalet Bakanımız yapmış. Tunç, cinayet işlenirken kimin hangi evin içerisinde olduğu tek tek belirlenmiş durumda. Oda oda herkesin yeri baz kayıtlarında belli dedi. Efendim, TÜBİTAK tek tek inceledi. Bakan Yılmaz Tunç, Diyarbakır Bağlar'da aile üyeleri tarafından katledilen Narin Güran'la ilgili soruşturmada süreci detaylarıyla şöyle anlattı. Tekrar tekrar ifadeler alındı. Elde edilen tüm kamera görüntüleri TÜBİTAK'ta incelendi. Geriye döndük, HTS kayıtlarına tespit edildi. O bölgede kimlerin kimlerle konuştuğu, şüpheliler bakımından özellikle baz çalışmaları bizim için çok önemliydi. Efendim, baz kayıtları gösterdi. Daraltılmış baz çakışmalarından kimin hangi dakika nerede olduğu görünüyor. Hangi evde kimin kimlerle beraber olduğu tek tek belirlendi. Oda oda herkesin nerede ve o baz kayıtlarında olduğu o baz kayıtlarından da belli. İddianameye ortaya çıktığındaysa kamuoyu, toplum şunu görecek. Narin evladımızın katilleri efendim kim olduğu tahmin edecekmiş. Tabii kararı yargı verecek.
Şimdi Narin meselesinde ben ta başta söylediğim cümleyi söylüyorum. Mekanı cennet olsun güzel kızımızın. Rabbim başka bu ülkenin evlatlarına aynı acıyı göstermesin.
Amin.
Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Narin'in diyor o da katillerini bulduk, çözdük diyor değil mi? Ne kadar geçti? 2 ay.
2 ay oldu neredeyse.
Ben buradan söylüyorum bak, ben bir gazeteciyim lan, polis değilim ben. Polis müfettişi de değilim. Ben 3 günde bulurdum bu cinayetin faillerini.
3 günde.
Evet, 3 günde bulurdum.
Nasıl bulacaktın Kerim Bey?
Nasıl bulurdum? Başta da söyledim ya. Narin'in kaybolduğunda bütün köyün etrafına şeriti çekerdim. Hepsini tutuklardım. Bütün köyü.
Hepsini.
Evet.
Hepsi çünkü işbirlikçi olarak davranmış neredeyse.
Bak hepsini tutuklardım. Diyecekler Kerim abi. Şimdi bak yine diyecekler saçmalıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasaları, kanunu. Vallahi hepsini falakaya yatırırdım. Bak hepsini özel getirdim odada kendim özel döverdim. Falakaya yatırırdım. Bülbül gibi öterlerdi.
Evet efendim. Yani şu an katil zanlıları efendim 4'ü kesin o evdeydi şeklinde bir açıklama var.
Anlatabiliyor muyum? Bak düşünebiliyor musun?
Anne, amca, abi ve cesedi saklayan 4'ü o evdeydi diye bir açıklama var.
Ya onları okuduk. Bak sana bir şey söyleyeyim. Bak sana bir şey söyleyeyim. Zaten jandarmaya köyden 50 tane yanlış ihbar geldiğinde bütün köylü suçluydu.
Çevirecektin etrafını köyün. Ortaya bir karakol koyacaktın. Bir çadır karakol. Tamam mı? Bir de falaka. Niye gülüyorsun abla ya?
Vallahi çoluk çocuğu da alet ettiler ya.
Niye abla sen neden bahsediyorsun ya?
En acısı da o yani. Hep öğretmişler çocuklara.
Allah Allah. La ilahe.
Gerçekten.
Bazen de
O olmaz Kerim Bey. Falaka malaka.
olmaz değil mi?
Nerede, hangi yüzyılda yaşıyoruz yani? Yaparlar mı? İdamı bile daha getiremedik geri.
<laughs>
Ben istemiyor muyum sanıyorsunuz? Yani şimdi bu küçücük kız okula gidecek yerde toprağın 7 kat altında.
He?